Kaderin Cilvesi Hüseyin Rahmi Gürpınar. Özet. Salah, sapa bir semtte oldukça büyük bir evde karısı, kaynanası, baldızı, iki çocuğu ve hizmetçisiyle birlikte, yani toplam 7 nüfusla yaşamaktadır. Epey zamandır çalışmamakta ve elinde avucunda ne varsa bozdurup tüketeli de bir hayli zaman olmuştur. Çareyi tek gelir kaynağı olarak oturduğu evin bir bölümünü kiraya vermekte bulmuş. Yalnız bu kenar semte gelen kiracılar da kendinden beter durumda olduklarından kiralarını da ödemeden kaçıp giderek Salah'ı zor duruma düşürmüşlerdir. Oysa kiradan gelecek paraya güvenip bakkala, manava borçlanmış fakat bu borçları da ödeyemez duruma düşmüştür. İşte geçinmek için bir çare bulamadığı bu durumda eski bir tanıdığına, Şemi'ye rastlar ve derdini anlatır. Şemi ise önce kendinin nasıl itibarlı bir adam olduğunu ve saygın işler yaptığını dillendirdikten sonra Salah'ın evine kiracı olmak istediğini söyler. Evi bile görmeden 3 aylık peşin olmak üzere 300 lira ödeme yapar. Salah'a evin alt katındaki iki odayı kendilerine ayırıp geri kalan bölümlerini de yeni kuracağı iş yerine tahsis edeceğini söyler. İşinin de kumarhane işletmek olduğunu söyler. Salah önce sevinmişken bu kumarhane işinden memnun kalmaz fakat çektiği sıkıntıyı düşününce parayı alıp borçlarını öder ve eve topluca alışveriş yapar. Karısı başta hırsızlık yaptığından şüphelenir ve ihtiyatla yaklaşır fakat kaynana Halise Hanım evin erkeği para getirsin de nasıl getirirse getirsin diyerek eve ekmek getirmek için yapılan her yolu mübah gördüğünü belirtir. Şemi kısa bir süre sonra eve piyano, masalar, sandalyeler, yataklar gönderir ve üst katlara yerleştirir. İlkin genç bir çift kapıyı çalarak üst katın kiracıları olduklarını söyler. Onlar birkaç saat oyalanınca evin kapısını bir adam çalarak yukarıda kendi karısı olduğunu ve burasının da randevu evi olduğunu söyleyerek rezalet çıkarır. Evdeki bu çift de aşağı inerek bu adamla birlikte çeker giderler. Bundan sonra akşamları farklı çiftler eve gelip saatler sonra evden çıkmaya başlar. Kiracıların hizmeti için Eleni ve Vartok isminde çalışanlar da eve yerleşirler.
Kısa zamanda Salah evlerinin modern bir genel ev olduğunu anlar. 3 ayın dolmasını ve kiracıyı o zaman çıkaracağını kurgular ve sabreder. Fakat kısa süre sonra daha bir ay dolmadan aldıkları peşinat bitince Şemi 300 lira vererek kirayı 3 ay daha uzatır. Salah mecburen kabullenir. Ev artık rutin çalışma temposunda giderken bir gece kadın inlemeleri ve ağlamalarıyla herkesi uyandırır. Meğerse genç bir kız İzzet Dinari adlı bir zenginin Salim İzzet adındaki oğlundan çocuk doğuruyormuş. Bu gizli çocuk aylık 50 lira ödemeyle Salah Efendi'ye teslim edilir. Adı Abdullah Hikmet konulan bebek de artık Salah ailesinin bir üyesi olur. Salah artık ahlaki kaygılar yaşamadan bu işlere alışmış ve tüm aile üyeleri de yapılan işin bilincinde olmuştu. Yani kaçak çalışan, gayri resmi bir genel evin işletmecisi olmasalar da tüm geçimlerini oradan sağladıkları için sessizce durumu kabullenmiş, ev sahipleri derekesine düşmüşlerdi. İşler tüm yoğunluğu ile sürerken Şemi bir süreliğine gideceğini Salah'a söyleyip adeta işlere göz kulak olmasını rica etmişti. Ancak Şemi'nin gitmesiyle işler eski hızını kaybetmiş ve evin gelirlerinde önemli düşmeler yaşanmaya başlamıştı. Salah böyle düşünüyordu en azından, fakat işler öyle değil. Meğer kayınvalide Şemi gittikten sonra gelen müşterilerden gizlice komisyon alarak hizmete devam ediyormuş. Bunu öğrenen Salah kayınvalidesini sıkıştırarak topladığı paraları sandığından almış ve evin geçiminde kullanmıştı. Salah kendisini ismiyle arayan ve eve gelen yoksul bir kadınla tanışmış, kendisinin Şemi'nin vekili ve yardımcısı olduğu gerekçesiyle bu kadın tarafından arandığını öğrenince işin içerisine ne kadar girdiğini de öğrenmiş olmuştu. Bu arada kadının onu arama nedeninin Semiha adında bir kızı olması ve bu kızın evden sevgilisi Ferruh'la kaçtığını, fakat Ferruh'un ev geçindirecek durumu olmadığı için iki aşığın birbirleriyle sürekli kavga ettiğini, nihayet Semiha'nın yeni bir sevgili bularak onunla yaşamaya başladığını, ancak Fehmi adlı bu aşığın da beş parasız biri çıkmasıyla kah eski sevgili, kah yeni sevgili arasında zavallı kızın gidip geldiğini, bu durumdan kurtulmak için Salah Efendi'nin evine düzenli giden zengin bir adam ile kızlarını evlendirip geçim derdine son vermek istediklerini öğrenmişti.
Nitekim kısa süre sonra da zengin yaşlı bir adamın Salah'ın kapısını çalarak Semiha ile tanıştırmasını, aralarını yapmasını rica etmiş, Salah'a bu iş için 300 lira ödemişti. Salah bu ikisini buluşturup zengin adamın Semiha'ya Şişli'de bir daire düzmesini sağlamıştı. Fakat bir süre sonra Şem'i ortaya çıkmış ve kendi yokluğunda evin çalışmalarından haberdar olduğunu, bu yüzden de payını ödemeleri gerektiğini söylemişti. Salah son kazandığı 300 lirayı da Şemi'ye verip onun ağzını tıkamaya çalışmış fakat boğazına kadar balçağa saplandığının da artık farkına varmıştı. Bu arada oğlu ve kızı evden kaçıp bilmediği bir yaşama gitmişlerdi. Sonunda kaynanası ağır bir hastalık geçirip ölünce onun cenazesinde birkaç ay içerisinde kendisi ve tüm ailesini en çok önemsediği namuslu yaşamdan nasıl kopardığını acıyla düşünüyordu.